Bakalım ne yapacağız şimdi?
Heh. Tut bakalım şunu. Çıkar şimdi yüzükleri. Hangisini alacaksın?
Ay beyaz olduğu için şu ay taşı gibi olanı alacağım. Bu da senin.
Şimdi bunları suya salacağız. Bırakacağız böyle aksınlar gitsinler. Kimin mumu sönmezse o bu sene evlenecek.
İkisi de söner gibi. Baksana su nasıl akıyor.
Ya sönmezse? Şimdi bırakacağız böyle aksınlar gitsinler.
Sonra?
Sonra e, yüzük nasibini bulacak işte.
Ya bulmazsa?
Ya sabır sen, sen bulacak de. Ezra nenem ne demiş? İyi niyet, iyi akıbet. Bulacak, bulacak, bulacak.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillah. Aa, kız bendeki kör talihe bak.
Benimki sönmedi. Gidiyor, koş.
O ne be? Mum mu o?
Bence sönmedi ama kenarlarda kalmış olabilir.
Kalan bir şey varsa o da biziz. Bu sene evde kaldık.
Sare şuralara bak. Şöyle de geçmiş olabilir.
O kadar da hızlı gitmemiştir ki.
Ya hayır.
Bunu mu arıyorsunuz?
Oo.
Sen beni nereden buldun?
Ben dün gece söylemiştim aslında seni bulacağımı. Ben sözümü tutarım.
O elindeki benim yüzüğüm.
Aa. Fark ettim.
Nereden buldun?
Ben bulmadım. Buradan bana geldi yüzerek. Ben de hop çektim aldım.
Yüzüğümün yolunu mu kestin?
Evet kestim. Ne olacak ki?
Neden böyle bir şey yaptın? Neden nasibin yolunu kestin? Üstüne vazife mi?
Yani ben üzerime vazife olmayan işler yapmaya bayılırım. Gerçi sonra görevim oluyor ama.
Ver yüzüğümü. Onu sadece benim nasibim alabilir.
Ya bensem o? Yani senin nasibin. Bensem.
Senin gibi bir serseri mi benim nasibim olacak?
Neden olmasın? Belki de benimle evlenirsin.
Bir göğe baksana. Benim nasibim gökteki ay ve yıldız gibidir. Sen nesin?
Neymişim?
Yerdeki bir taş. Bir de gülüyor utanmaz. Ben senin eğlentin miyim? Yüzüğümü ver.
Tabii ki. Gel al. <laughs> Yok artık hadi. O mesafeden alamazsın, biraz daha yaklaş.
Senin kolunun sızısı geçti herhalde.
Ha. Acımadı o çok. Yani belli ki merak ediyorsun. Gerçekten korkuyor musun bu kadar bana yaklaşmaya?
Ben kimseden korkmam.
<laughs> Ödeştik. Bu benim kanıma akıttığın içindir.
Bu da beni öptüğün içindi.
<laughs> Şunu kafana yaz. Evleneceğim ben seninle. Duydun mu beni? Hı.
Yüzümü ver.
Adını söylediğinde veririm.
Sen benim adımı öğrenmeyi hak etmiyorsun serseri.
Urfalı de bana.
Bak sabrım taşıyor.
E tamam taşsın.
Beni zorlama.
Ya zorlasam ne olacak?
Ya bak yeter. Sen benim kimin kızı olduğumu biliyor musun?
Bu aksilikle sen olsan olsan Nemrut'un kızısındır. Yüzüğüm bende. Adını söylediğinde alırsın.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.